İlk düdük, mücadele başladı. Fenerbahçe başlıyor karşılaşmaya. Willian Arao. Şimdi Ferdi. Batshuayi içeride. Ferdi, İrfan Can tekrar. Ferdi yaptı ortayı. Crespo. Ali Şaşal Vural. Robin Yalçın. Robin Yalçın, Willian Arao mücadelesi. İki oyuncu da yerde. Crespo yardımcı hakem. Hüseyin Göçek devam dedi. Crespo. Batshuayi. Batshuayi'nin pası. İrfan Can Kahveci. İrfan. Kaleye baktı İrfan. İrfan son anda. Son anda. Ali Şaşal Vural. Sabah Valencia'ya çarptı. İrfan Can. Crespo topu aldı, rakibinden kurtardı. Miguel Crespo. Sol kanada bıraktı. Valencia hareketlendi. Valencia Aron karşısında. Valencia'nın pası. Şimdi Emre kaleciden kurtardı. Yandan dışarıya. Hızlı gelişti Fenerbahçe hata. Caner Osman Paşa karşılamaya çalışıyor. Batshuayi iki oyuncunun arasından döndü. İrfan Can Kahveci sağ kanata Ferdi'ye. Ferdi içeriye doğru gönderdi. Valencia Salman'ın müdahalesi. Bizler de pozisyonu farklı farklı açılardan izliyoruz. Sabah geldi. Sabah yapıyor ortayı. Ceza sahasına doğru. Yatabare vuramadı. Serdar. Ulvestad'da kaldı. Sabah kontrol etti. Yatabare hareketlendi içeriye. Yatabare top aldı. Yatabare Altay. Altay, Altay, Altay. Bu aşırtmaya zamanlamasını çok iyi yaptı avuçlarının içiyle. Attila Szalai. Max Gradel. Sol kanatta Erdoğan. Ceza sahasına doğru. Sabah vuruyor. Savunmaya çarptı. Üst ağlarda. Çok önemli bir gol şansı.
Ferdi. Batshuayi. İrfan Can. Sarı kartıyla geldi. Maçın hakemi Batshuayi sarı kart görüyor. Miguel Crespo. İrfan Can top istedi. Crespo'dan hatalı pas. Ziya. Ziya. Serbest vuruş. Sarı kart çıktı. Batshuayi'nin sarı kartı var. İkinci sarıdan kırmızı kart. İkinci yarının hemen başında Michy Batshuayi. İkinci sarıdan kırmızı, Fenerbahçe 10 kişi. 47. dakika. Ali Şaşal Vural. Valencia'nın presi var. Attila Szalai dokundu. İrfan Can Kahveci. İrfan Can, Alioski bindirdi. İrfan Can pasını verdi. Alioski yerde, penaltı. 52. dakika penaltı. Alioski yerde, penaltı. Hüseyin Göçek beyaz noktayı gösterdi. Kadıköy'de Fenerbahçe kullanacak penaltı vuruşunu. Valencia geliyor. Valencia, Valencia gol! Kadıköy'de Fenerbahçe 1, Demir Grup Sivasspor 0. Topu ve kaleciyi ayrı ayrı köşelere gönderiyor Enner Valencia. Caner Osman Paşa, Pindangoye. Valencia'nın presi var. Valencia koştu. Valencia topa müdahale. Hüseyin Göçek böyle bir işarette bulundu. Şimdi bekleyin dedi. İşte izliyoruz. Taç Fenerbahçe kullanacak dedi Hüseyin Göçek. İrfan yapıyor orta içeriye doğru, kafa vuruşu yandan dışarıya. 78. dakika. Şimdi Ahmet Musa. Willian Arao karşısında. Topu aldı Ferdi. Ferdi ile geliyor Fenerbahçe. Ferdi rakibinden kurtardı. Ferdi kaleye baktı. Ferdi vuruyor ve dışarıya. Ferdi Kadıoğlu. Kadıköy'de maç bitti. Fenerbahçe kazanıyor. Fenerbahçe 1, Demir Grup Sivasspor 0.